Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber PUBG Mobile oynuyoruz.
Biz Lite'ını yükledik. Normalde gerçeğini yükleyecektik ama bu telefonda o gerçeği olmadığı için Lite'ı yüklemek zorunda kaldık.
Evet. Hemen hazır ol. Hemen başlayalım. Videomuz 10-15 dakikalık olur diye düşünüyorum.
Evet.
Biz önceden bari PUBG Mobile Lite yüklemiştik. PUBG Mobile'ın gerçeğini yükleyemiyoruz. Çünkü telefonda onun sürümü yok. Önceden PUBG Mobile Lite yüklemiştik. Sürümlerimiz uyuşmuyordu. Şimdi bir daha deneyelim dedik. Uyuştu nedense. Anlamadım nedenini. Biz o zaman oyuna geçip gelelim. Evet arkadaşlar, geldik. Ben kıyafetimi böyle yaptım.
Benim normalde bir hesabım vardı.
Enver'in bir hesabı vardı. Eskiden oynuyorduk. O gitmiş. Yeni Facebook hesabı açtığımız için. O gitmiş. O yüzden bu geldi yerine.
Sen erkeksen gelirsin. <laughs> Evet.
O başladı. Enver beni takip et.
Yani ben seni
Takip et beni.
evet.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ben Belen'i takip ettim.
Şuralardan bir yere atlayacağım. Şu ben çok ev
Şuraya atla Belenay. Şuraya.
olan yere atlamak istemiyorum. Orada bir sürü kişi olur diye. Ama
Şuraya atla Belenay.
şuraya evet arkadaşlar atlayacağım, bakın.
Ama göremiyorsunuz siz ama.
Atlayınca göreceksiniz. Atladım. Bakın şurada. Enver beni takip et. Takipten sakın çıkma.
Çıkmıyorum.
Arkadaşlar. Kendisi açsın o paraşütü. Biz açmayalım. Enver şu ambara ben bakayım.
Ben artık bırakıyorum.
Tamam, bırakabilirsin. Enver ben ambara bakacağım.
Oha ne hızlı indim ben.
Enver ambara ben bakayım.
Oha ben daha tepedeyim. Oha benim oyun kafayı yedi. Aa ben başka bir yere gittim.
Karşıya gitmişsindir. Olsun. Oo arkadaşlar güzel şeyler çıktı.
Silah buldun mu?
Buldum buldum. Arkadaşlar araba buldum. Oha. Araba. Enver seni almaya geliyorum.
Ben silah falan bulamadım.
Neyse soyalım. Ben bir bura. Enver gel, ben seni almaya geleyim mi?
Gel gel de.
Dur Enver. Bir dakika şu evlere bakayım.
Bir silah buldum.
Bayağıdır PUBG Mobile oynamıyoruz. Pek bilmiyoruz.
Aynen çok zaman oldu. Oynayalım.
Oyna. Aynen bayağı zaman oldu.
Ben pek anlamıyorum silah filan. Enver biliyor daha çok.
Pompalı buldum da.
Aa, sıkıyorlar. Yerden. Şuradan.
Saklan.
Ortada. Aa, evin içinde. Dur ya, çantaya giriyorum yanlış.
Bu bot galiba.
Neyse ben basıyorum.
Benim rakibim bot galiba.
Galiba bot. Enver kıpırdama. Ben geliyorum. Almaya geldim, bastım. Oy. Allah Enver deniz var, gel sen gel.
Evet, su var burada.
Enver sen gel şu evde.
Ben evlere bakıyorum.
Enver ya çık ya 2 dakika. Neyse gel. Bu evlere bakalım.
Şu vektörü alayım.
Aa, sağlık kiti var vallahi, sağlık kiti. İşimi görür de.
O M416 buldum.
M416. Wow. Dur ya, ne oluyor ya? Ben silah bulamadım ki doğru düzgün. Dur şununla silahlarıma bakacağım. Neredeydi çanta?
M16A4 bulmuşsun.
M1 6 4 6A4 buldum. OP 28 var. Bir tane çok oynamıyorum. Silahların adını bilmiyorum pek.
Ben daha çok biliyorum buna göre.
Aynen Enver biraz daha iyi biliyor.
O ilk yardım kiti buldum, aldım.
Kask buldum. Ama çok dandik.
Benzin alayım mı? Yok, benzin yokmuş zaten.
Bilmem. Enver hadi gel.
Benzin sandım.
Dur ben şuradan
Bilal bekle. İyice bir lootlanalım.
lootlanalım tabii.
Drop düşmüş dibimize.
O Enver ben gideyim. Benim el çok kötü ya.
Gidelim, sen git çabuk. Sen git çabuk.
Dur arabayı alayım.
Yanımıza drop.
Enver sen de gel ya. Soyarsın belki
Bekle, sen al, sen al benim.
birkaç artık kalır alırsın. Enver adamlar vardır. Gel sen de.
Bence gitmeyelim ya, adamlar vardı.
Allah zaten deniz var.
Bizi ağlarlar.
Uzağımızda. Ben almaya gitmiyorum yani.
Burada saklanalım. Alana girelim. Alanın içinde miyiz? İçindeyiz.
Ben bakayım. Aslında güzel yerdeyiz ama biraz daha ortalasak güzel olur aslında. Ya ben güzel bir şey bulamadım ki ya. Enver soymuştur şimdi her yeri. Oh güzel güzel güzel.
Biraz soydum ben.
Güzel şeyler çıktı. Oy.
Mermi, ayak sesi duyuyorum. Şu taraftan. Adam dibime.
O Enver ben de gördüm haritada. Bir dakika geleyim biraz ses açayım.
Allah. Öldürdü.
Helal. Ya ben de hiç adam bulamadım ya. Bir videoda bir iki adam öldürseydik ya.
Ah. Enver yardım et.
Buradan.
Ah, burada.
Helal beni.
Aldım. Bir dakika Enver, lootunu ben alayım, ben öldüm.
Tamam sen al, sen al. Senin şey eşyaların kötü.
Zaten adamdan bir şey çıkmadı.
Senin şeyine yarayacak bir şey çıkmadı adamda.
Aynen. Enver gel arabaya atlayalım. Aa, drop düşmüş yanımıza, dibimizde.
Ne aldır o hemen o zaman. Hemen.
Nerede ki göremedim. Dumanı gitti. Şuraları bir gezeceğim. Drop yok ya. Buralarda yok, ben baktım.
Ses duyuyorum, pompalıyla sıkıyorlar.
Ben de. Enver gel arabaya atla.
Arkamızdan sıkıyor biri.
Şu anda ya elimiz güzel, çok kötü değil. Gel Enver. Atla Enver. Neredesin?
Arkamızdan şuradan birileri sıkıyor.
Enver bin. Atla. Atla çabuk.
Dur bekle.
Enver ne yapıyorsun?
Bekliyorum.
Şuraya ortaladım, hadi koş.
Dur bindim. Bindim buradan.
Aa, adam var.
Ev.
Selam Allah. İyi fakeliyor adam.
Ben indim.
Ah. Araçla bayıldım valla. Enver benim kilim o.
Yok. Yapmış zaten adamlar. Allah arkamızdan sıkıyor.
Allah ben öleceğim. Acil kit basayım. Ah. Ah sıkıyorlar. Bayılacağım. Ya Enver bayıldım.
Oha çok kötü sıkıyorlar. Çok kötü sıkıyorlar.
Enver gel üst kata. Gel üst kata, üst kata çabuk.
Kurtarıyorum seni.
Bekle, üst kata gel.
Öldüm.
Hayır ya.
Çatıda mı pusuyorlarmış? Nerede?
Evet arkadaşlar. Oo, bu nasıl bir harita?
İkinci ele geçtik şimdi.
Vallahi. Aa, benim daha güzel. Aa, arabaya bineceğim. Arabaya bineceğim. Vallahi şanslıyım.
Ağla beni ayak.
Hemen nerede? Hemen ben buraya da arabayla nasıl çıkayım? Ben çıkamıyorum ki.
Allah.
Vallahi biz burada süreceğiz araba. Ya vallahi çıktı adam.
Oyun başlıyor.
Bu arabayı sayesinde. Enver beni takip et. Çabuk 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 çabuk.
Gittim.
Enver ben şuraya atlıyorum. Yine.
Atla.
Ben güzel şey çıkar. Atladım. Takibimden çıkma.
Ambara ben bakayım. Çıkabilirsin artık. Ambar bende.
Benim yine oyun bakayım. Ya benim nereye gidiyor bakayım.
Araba var, araba var. Müthiş. Müthiş ya. Ya çatıya da düşmem ama ya. Neyse.
Ben karşı adaya atladım. Oraya bakacağım ben. Tam da düştü.
Vallahi sağlık şeylerinden başka bir şey bulamadım.
Ne?
Yelek güzel.
Sağlık kiti de iyidir ya.
M416 gibi bir şey buldum. M416. Güzel. İyi.
M416'yı buldum yine.
Hadi yine kaptık.
Ben de Scar buldum.
O iyi. Aa, adam var. Gördüm ileride ama alamam. Almayı deneyeceğim. Dürbünü çok kötü ya. Scar saldırım. Aha. Sıkıyor şuradan. Tam şuralar. Da göremiyorum ki nerede.
O bir de AKM bulmuşum.
AKM mi?
Evet.
Yuh. Dur. Oo, seviye 3 çanta, seviye 2 çanta buluyorum. Oo, Scar.
Evet, bende de aynısı vardı.
İyi.
Adam.
Ömer güzel oynarsın ya. Oyuncuların çoğu zaten bot. Benim elim zaten güzel ya. Direkt ben iki eve baktım güzel. Neyse biraz daha gezinelim yine de.
Mini 14 mü alsam acaba?
İki tane seviye 2 çanta bu.
Mini alayım mı?
Bilmem. Ama senin silahların güzel.
Mini aldım hani. Hadi.
Yine hadi. Yine. Aa, nereden sıkıyorlar? Allah!
Ucuz yırttım beni.
Çok kötüydü ya. Sıkıyorlar vallahi. Benim acil bir sağlık kiti basmam lazım. Şu arabanın arkasında bir tane sağlık kiti basacağım. Canım çok az. Enver seni almaya geleceğim. Elim iyi. Bayağı iyi.
Benay senin orada adam var. Çok dikkat et.
Biliyorum biliyorum. Her yerden sıkıyorlar. Belli ediyorlar yani. Kendilerini belli etmeseler olmayacak. Ben burada varım, bunu bilin diyorlar. O bir araba daha var.
Hiç dürbün bulamadım ama o sıkıntı.
Enver herhalde öldürdüğün kili burada. O bir araba daha var. O motorlu araba var. İyi araba.
Bak şurada bir tane araba var. Enver bin bin bin. Atla. Enver sen.
Adam var, adam var pencerede. Pencerede.
Geldim Enver. Nerede?
Pencere. Aa, bayıldım.
Nerede, hangi pencere?
Şu pencerede, baktığım yönde. Arkamda şu, evet, şu pencerede.
Heh.
Hayır ya.
Ya be.
Evet arkadaşlar, videomuzu
O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın.
Yorum da yapın. Bildirimleri de açın. O zaman evde kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın.
Evde kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.